Herkese merhaba. Umarım her şey yolundadır. Umarım antrenmanlara başlamış ve devam ediyorsundur. Bu süreci benimle birlikte ilerletiyorsundur. Ee, bunların hepsi senin için kendine faydan. Bunu bir kere bilmen lazım. Şimdi dün, e, pardon pazar günü e, birinci ay sonundaki ölçümlerimi seninle paylaştım. Şimdi ben de senden bir ay önde geliyorum. Bunu zaten biliyorsun. Ve ben ikinci ay ölçümlerimi aldım ve e, videomu da çektim. E, verilerimi de toparladım ve muazzam bir gelişim elde ettik arkadaşlar. E, zaten sizler de biliyorsunuz ilk ölçümde de ilk iki haftamız Ramazan önüne, son iki haftamız Ramazan içine denk gelmişti. Şimdi de bu ikinci ayımızda ise ilk iki haftamız Ramazan içine, son iki haftamız Ramazan sonuna denk geldi. Biz Ramazan'dan çıktıktan sonra e, normal beslenmemize geri döndüğümüzde, çünkü Ramazan ayı içerisinde neredeyse bir öğün besleniyor e, ve sahurda da sadece işte, e, daha yağlı yiyecekler yiyerek kendimizi uzun süre açlığa dayanık, dayanıklı hale getirmeye çalışıyorduk. E, ve sonrasında ağzımız açıldıktan sonra Ramazan bittiği zaman tam performanslı normal olması gereken beslenmemize geri döndüğümüzde inanılmaz bir ivme yakaladık. Bu ivmeyi kas yoğunluğu artışında, beden ölçüleri artışında ve e, güç artışlarında zaten şahit oldunuz. İşte ne, nelerde gücümüz arttı? T-row ve bench press egzersizlerinde ciddi anlamda hem gücümüzün hem kuvvetimizin arttığını sizler de şahit oldunuz. E, olacaksınız yani. Ee, onları videoları izleyeceksiniz çünkü. Ee, bu bizim için çok büyük bir gelişme. Tabii ki benim ön, e, birinci ay, ikinci ay ya da ilk başladığımızdaki birinci ay kıyaslarımızdaki videolarımda benden herhangi bir estetik görüntü beklemeyin. Şu an için. Neden? Biz şu an gelişim dönemindeyiz. Gelişim döneminde olduğumuz için herhangi bir estetik kaygımız yok. Yağlı olan bölgelerimiz tabii ki olacak. E, kas yoğunluğumuzun arttığına tabii ki şahit oluyor olacaksınız. Ama ne bedenle, kıllarla alakalı bir temizlik ne de estetik bir görüntü beklemeyeceksiniz. Bunu nerede bekleyeceksiniz? Bunu şekillenme döneminde bekleyeceksiniz ve o aylarda da e, her ay nasıl bir vücut yol kat ediyor bunları sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. E, Allah hastalık, sağlık, sıhhat verdiği, e, hastalık vermedi, sağlık sıhhatimiz devam ettiği sürece bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. E, her şeyden önce programa sadık kalman için, programda e, ilerleyebilmek adına sana vermiş olduğum tavsiyeler son derece sürdürülebilir ve makul seviyelerde. Antrenman süremiz otuz beş ile kırk dakikayı geçmiyor. Buna rağmen çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Beslenme, evet beslenme. Seni en çok zorlayacak olan şey beslenme. Tabii ki ben senin, e, çalışma hayatındaki temponu, antrenmana ayıracak olan vakitini bilmiyorum. Ben sadece burada senin için kendimi bir rol model olarak ortaya koyan ve bu modelle birlikte yapmış olduğumuz beslenme içerikleri, yapmış olduğumuz antrenman içeriklerini seninle paylaşarak sana bir kılavuz olmaya çalışıyorum ki bu işin de ilk günden beri söylemiş olduğum ve arkasında durduğum ve altına da imza atacağım konu olan o kadar zor şey değil bu. Bir e, disiplini sağladıktan sonra gerisi zaten çok rahatlıkla geliyor. Seni de zorlayacak tek şeyin burada evet beslenme olduğunun farkındayım. Ama buna eğer fiziksel bir dönüşüm sağlamak istiyorsan buna uymak zorundasın. Ya bundan başka çıkar yolun yok. Yani o beslenme disiplinine e, sahip olmak zorundasın. Olmadığın takdirde yine tabii ki sonuç alıyor olacaksın ama şekillenmeyle alakalı ya da kas yoğunluğunu arttırmayla alakalı daha geriden geliyor olacaksın. Bunu da unutma. Ben kendimi burada rol model olarak kendi yaptıklarımı seninle paylaşıyorum. Ve bu paylaşımı yaparken de senin bu işte ne kadar kolay bir yolla ilerleyeceğini ispatlar nitelikte sana bunları paylaşıyorum ki ikinci ay ölçümünü seninle paylaştığımda ne demek istediğimi daha iyi anlıyor olacaksın. Şimdi gelelim bugünkü antrenmanımıza. Bugünkü antrenmanımızda ise omuz ve biceps bölgesini çalışıyor olacağız. Omuz bölgesinde de çok güzel seri hareketlerimiz, biceps bölgesinde de güzel hareketlerle devam ediyor olacağız. Bazı bölgelerde yine harekete bağlı olarak kritik açıklamaları seninle paylaşıyor olacağım. Şimdi burada e, videoda da göreceğiniz gibi özellikle bir harekette sakatlanma ihtimalinin çok yüksek olduğu bir ortam oluşuyor. O ortamı nasıl bertaraf edebilirsiniz? Onlarla alakalı size kritik bilgiler veriyor olacağım.
Antrenmanlarda Fatih Altaylı. Fatih Altaylı'yı dinleyin, rahat edin. Şaka bir yana, ben antrenmanlarda çok fazla müzik dinlemeyi sevmem. Onun yerine böyle tarihsel e, paylaşımlar yapan sayfaları, gündemi değerlendiren programları takip etmeyi daha çok seviyorum. Antrenmanlarıma başlarken Fatih Altaylı'yı açıyorum. Eğer o gün onu dinlediysem, antrenmanı sonra yapıyorsam, yani öğleden sonra yapıyorsam, genelde çünkü sabahları dinliyorum Fatih Altaylı'yı.
Soner elde ettiği en önemli başarı. Emperyalizme karşı e, elde edilmiş dünyadaki belki de ilk ve e, Çok sağlam.
Öğleden sonraya kaldıysa o zaman da tarih programlarını dinliyorum.
Videoda da gördüğünüz gibi burada ben kendi motivasyon tarzımı sizlerle paylaştım. Ben evet antrenmanlarda müzik dinleyerek motive olan biri değilim. İlerleyen günlerde de e, antrenmanlarımı yaparken sizlerle bu bilgilendirmeleri paylaşıyor olacağım. E, onu gördüğün takdirde de e, ya ön sonradan açıklamalı ya da egzersizin içinde açıklamalı haliyle devam edip etmemeyi sen de bana yorumlarında destek olarak yönlendirebilirsin. Şimdi e, omuzla alakalı ilk hareketimize başlayalım. İlk hareketimiz ise İlk hareketimiz ise Barbell Neck Press. Bu hareketi yaparken daha öncelerde de defaatle kez söylediğim gibi bir sırtınızı tam anlamıyla sehpaya yaslı bir pozisyonda tutmanızı sizden önemli rica ediyor. Barı da arkanızda öyle bir başınızı teğet geçecek pozisyona getirmeniz lazım ki boynunuzu öne doğru çok bükmeden bu hareketi gerçekleştirmelisiniz. Aksi takdirde boyun bölgenizde bir baskı oluşacak ve sakatlığa doğru yol açacak. Bunları istemeyiz. İkinci omuz egzersizimiz ise Rope Rear Deltoid. Bu hareketimiz de arka omuzumuz için çok nitelikli hareketlerden biridir. Ve tıpkı sırtta da olduğu gibi size söyleyeceğim bir konu olan dirseğinizin arkasında bir yük var. Bu yükü dirseğinizde iter gibi hareketi gerçekleştirdiğiniz sürece siz arka omuzunuzdan başka hiçbir yerde bunu hissetmeyeceksiniz ve bölgede olup olmadığınızı test ederken mutlaka antrenmanı yaptığınız esnada elinizi arka omuzunuza denk gelecek şekilde hizaladığınızda baskının orada olup olmadığını rahatlıkla test edebilirsiniz. Son hareketimiz ise Front Barbell Press, yani barı bu kez yüzümüzün önüne doğru indiriyor olacağız. Bu harekette de gövdenizi ne kadar dik tutup barı ne kadar bedeninizi dik indirirseniz o zaman omurga, omuz eklemi aynı hizada olacağı için sizin ağırlığı hem daha ağır kaldırma hem de daha fazla güç alarak uygulama imkanını arttırmış olacak. Böylelikle ön omuzunuzda daha iyi bir gerilim hissediyor olacaksınız. Dirsek pozisyonu ise ya tam omuzun karşısında ya da kırk beş derecelik bir açıda olmasını sağlamak. Önemli olan omuza fleksiyon hareketinin gerçekleştiğini e, hissettirmek. Biceps'le başlıyoruz. Biceps'te ise Close Grip Z Bar Curl egzersiziyle başlıyoruz. Bu hareketi de defaatle kez yapmış bulunmaktayız. İki farklı varyasyonun olduğundan bahsetmiştik. Ya makaranın dibinde duruyor olacaksınız ya makaradan uzakta ve hafif açılı durarak dirseğinizi de aynı anda e, öne getirmek suretiyle bisepsinizin üzerindeki gerilimi arttırabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, e, çok çok zorlanmadığınız sürece e, hareketi bedenen değil de daha e, sürekli olarak dirsekten gerçekleştiriyor olmanız gerçeğidir. Bilginiz olsun. Şimdi güzel bir harekete geldik. Güzel, bir o kadar da sakatlıklar meydana getiren bir harekettir bu hareket. Ee, biz bunu genelde hep bu zamana kadar ne yaptık? Scoot curl'ü çift kolla barla, çift kolla bar tutuşuyla gerçekleştirdik. Şimdi bunu tek kolla gerçekleştiriyoruz. Hareketimizin de adı One Arm Scoot Curl egzersizi. Bakın benim dirseğime odaklanın. Ben dirseğimi sehpanın neresine konumlandırıyorum? Dirseğimden daha önce de söylediğim gibi size neydi bizim buradaki formülümüz? Dört parmak formülü. Çünkü bu dört parmağın sonundaki yere kadar burada tendon bağlantısı vardır. Buradan sonra kas başlıyor oluyor ve bu da bizim için şunu ortaya koyuyor. Dirseğimi de tam anlamıyla eğer yerleştirirsem sehpanın üzerine, pardon dirseğimi değil kolumu, arka kolumu da yerleştirirsem sehpanın üzerine trisepsler baskı altında kalıyor olacak ve ezilecek. Bunun orada ezilmesi demek ana kas grubu olan bu hareket için biceps kas grubunun kısalması yönünde kendisinin uzamayı, uzamayı gerçekleştirecek formundan zorluk çekeceği. Bu zorluk çekerken de yük, asıl ve e, gerilim nerede artıyor olacak? Bisepste artıyor olacak. Bunun kısalması bunun gevşemesini engelliyor. Bunun gevşemesi bunun kısalmasını engelliyor olacak. Bu da bizim için sakatlık demek. Hatta ve hatta geçmişten gelen bu tarz bir öğreti varsa, bu tarz bir uygulamanın devamlılığı varsa mikro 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 travmalar makroya dönüştüğü o anda o hareketi gerçekleştirmiş olduğun ana denk gelirse tendonlar bir yerden kopacak ya da kas kopacak. E, ve bunun da sana çok ciddi anlamda bir sakatlıkla karşına çıkartacak. Ben de sana diyorum ki bunu bir nebze olsun bertaraf edeceğin hizalama, trisepsinin tam anlamıyla boşta kalması ve senin koyacağın destek noktanın orada tendon üzerinde kalması. Bunu gerçekleştirdiğin takdirde biceps kopma ihtimalini ya da tendon kopma ihtimalini düşürüyor olacaksın. Bunlara dikkat etmen gerektirdiğidir. Şimdi bir tane video çıktı karşıma Instagram'da gezinirken ve orada talihsiz bir şekilde bir arkadaşımız Scoot Curl egzersizini makineye tam olarak oturmak suretiyle trisepslerini de ezmek e, postüründe dur tutarak preacher curl yani scoot curl'ü gerçekleştiriyor ve dirseğe bağlı olan biceps tendonu orada kopuyor.
Şu anda o videoyu eğer ben bulduysam sizler de izliyorsunuzdur. Ki arkadaşımızın kendisine çok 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 geçmiş olsun diyoruz. Ben, benim de iki bin yirmi üç yılındaki Ramazan ayının bayram öncesi olan Arife gününde bir sağ kolumda bisepsin dış başının tendondan kopma olayıyla, e, bir sakatlık yaşadım. Antrenmanda olmadı. E, arabaya bir yük yüklerken olan bir durumdan kaynaklanan sakatlık meydana geldi ve tendon kopması oldu. Tendon kopması olduğu takdirde sizi öyle çok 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 geriye atan bir durum söz konusu olmamakla ben herhangi bir kanama bile yaşamadım. Hatta sadece görüntü haricinde hiçbir, e, gücümde vesairemde eksiklik yoktu. E, bunun da nedeni tendonun kopmuş olması, bağlı bulunmuş olduğu yerden kopması. Bir de dışının kopması daha ziyade az kullanılan bir bölge olmasından dolayı şanslıydım. Ee, burada en önemli unsur çok fazla vakit kaybetmeden oradaki kopmuş olan, e, biceps kası iyice sönümlenip de aşağıya doğru, e, tendonu kaydırmadan siz tezi tezine tendonu alıp olabilecek en yukarıdan bir yerden bağlantıyı gerçekleştirmenizdi ki benim de öyle oldu. E, humerus kemiğine ufak bir oyuk açıldı. Tendon oraya yerleştirildi. Üzerine vidayla orası sıkıştırıldı. Tekrar bununla alakalı ameliyat videosunu eğer bulabildiysem onu şu an izliyor olacaksınız. Ee, böyle bir durumla da ben karşılaşmış bulunmaktayım. Bazen bazı hareketlerde benim, e, hareketi yarıda bıraktığım ya da yarıdan tekrar devam ettiğim bir ana şahit olabilirsiniz. Bu da benim bu kolumu biraz olsun kollamakla alakalı olan bir refleksif durum halinde geldiğini unutmayın bu bilgiden sonra. Ee, ölçülerimizde de tabii ki bir anlamlı fark oluyor. Örnek veriyorum, burası bir ise burası sıfır yetmiş beş ya da sıfır beş olabiliyor. Dıştaki kasın hacimsel değerine artış sağlayamadığı için bilginiz olsun. Bu sakatlıkların meydana gelmemesi için özellikle agonist antagonist kas ilişkisinde mümkün olduğunca kasılan ana kasın arkasında gevşeyerek ona destek olacak kasın rahat hareket edebildiğini ya da rahat hareket edebilecek ortamı oluşturmalısınız. Mesela bench press yapıyor, e, sporcular. Bunlar profesyoneller de olabilir. Bir bakıyorlar göğsü kopuyor. Incline bench press oturuyor. Yine göğsü kopuyor. Bunlar niye kopuşları gerçekleştiriyor? Yük o kadar fazla ki yukarıda bu yükü absorbe edecek tek başına biceps kasında böyle bir güç yok. Bu güç olmadığı için arkadan mutlaka buna gevşeyerek imkan verecek olan bir kasın da, e, nefes alma ortamı oluşmadığı için Oradan gevşeme sağlıklı gerçekleşemiyor. Burada yükün artmış olduğu bir kas baskı altında kalıyor ve oradan patlıyor. Mesela bu tarz şeylerde ne yapılabilir? Mesela bench press'te ne yapabiliriz hocam diyebilirsiniz. Aslında çözümler çok basit. Birçok sporcu bazen tembelliklerine yenik düşerek bu tarz sakatlıklara maruz kalıyorlar. Burada en önemli unsur sen e, antagonist olan kas grubuna rahat bir ortam oluşturmalısın. Mesela bench press gibi sehpalarda neler yapılabilir? Ya e, rollerların ince e, çaplı olanları alınıp tam omurganızın üzerine hizalandırıp kürek kemiklerinin serbest kaldığı bir ortamda bunu deneyebilir. Ya da e, metleri sararak böyle bir rulo haline getirip onu omurganızın hizasına koyup kürek kemiklerinizin tam anlamıyla rahat bir e, hareket etme ortamı oluşturmalısınız. Veya geçmişten beri siz böyle bir terbiyeyle bar kendinize doğru yaklaştığınızda kürek kemiklerinizi yakınlaştıracak, sonrasında uzaklaştıracak formu e, tecrübe etmiş ve bunu deneyimlemiş, bu bilinçle antrenmanlarınızı yapan biriyseniz o zaman buna da ihtiyaç kalmayacaktır. Önemli olan bar aşağıya doğru yaklaştıkça senin kürek kemiklerinin de birbirine yakınlaşması, bar yukarı doğru çıktığında da senin kürek kemiklerinin birbirinden uzaklaşması hareketi kusursuz bir şekilde gerçekleşen ortamı oluşturabiliyorsan sen sakatlıktan bir hatta iki adım e, ötede duruyorsun demektir bu. Bunu da unutma. Üçüncü ve son biceps hareketimiz ise Cable Curl On Knee, yani diz üzerinde gerçekleştirilen biceps kapama hareketi. Bu harekette bizim için en büyük fonksiyonel kazanım ise kas boyunun uzaması ve elastikiyetinin artması. Bunun sonucunda da ilgili besinlerle orayı doldurduğumuzda kasımız hacim almış oluyor. Bu ne demek? Ölçüde artış demek. Bunları e, nitelikli olarak uygulamaya ve beslemeye devam ettiğiniz süre boyunca sonuç alan siz olacaksınız. Evet, bugünkü antrenmanımız da bitti. Kendine çok iyi bak. Programları takip etmeyi unutma. Yarın görüşmek üzere.